Fatiha. Esselamu Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahir meded ya Resulallah meded ya sadat ashab Resulullah meded ya meşayihna destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Azam Hakkani meded tarikatuna ve suhba vel hayru fil cemiyye. Bu Muharrem ayının başı en mübarek günleridir. Onuna kadar, on birine kadar bu mübarek ayların sonudur. Yani haram aylarının sonudur. Bu Allah Azze ve Celle'nin bu ayda çok hadiseler olmuş, iyisi de olmuş, üzüntüsü olan da olmuş. Hepsi Allah'ın, Allah Azze ve Celle'nin takdiri, Allah'ın isteğiyle olan şeylerdir. Bunlar imtihan, insanoğluna imtihandır. Kendi kafasına göre insanoğlu halalı, haramı, iyi kötüyü söyleyemez. Allah Azze ve Celle nasıl emrettiyse öyle olur. Ona tabi olmak lazım. Kendi kafana göre bilmediğin şeylere, sana lüzum olmayan şeylere karışıp da günaha, iyilik yapayım derken günaha girme. İbadet olmayan şeyleri ibadete gösterme. İbadet olanları da e, kabul et. Onları yap. Çünkü Müslüman insan için Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin yolunu göstermiş. Onu bize örnek öğreten insan olarak göstermiş. Onu ne öğrettiyse onu yapın. Ondan sonraki ben, benim öğrettiklerimi ve benden sonra gelen Hulefâ-i Raşidin diye Peygamber Efendimiz onlara e, tabi olun, onların öğrettiklerini yapın diyor. Daha sonra kendi kafanıza göre e, hiç dinde olmayan şeyleri yapmayın diyor. Dinde olan şeyler hepsi belli.
İbadetler, namazlar, tesbihatlar, orucu, her şeyi belli olmuş bu dinimizin. O da mezheplere tabi olarak her insan bir mezhebe tabi olması lazım. Dört mezhep hak mezheptir. Onlara tabi olan kurtulur. Ondan sonra da tarikatta zaten mezhebi esas alarak tarikatta onlara tabi oluyor. Onlar da zaten bu mezhep imamları tarikattan feyz almış, kabul etmiş, şeyhleri olmuş. Onlar güzel yolu göstermiş. O tarikatın dışına olanlar, tarikatta olmayanlar muhakkak yanılmış. İnsanlara iyilik yapayım ya iyilik yapayım demez. Çünkü tarikatta olmayan kibir var. Her türlü şey şeytan onları kandırabiliyor. Tarikatta olanlar öyle değil. Tarikatta tabi bütün sahabelerin Peygamber Efendimiz'e bağlı olmaları, onlar zaten hemen yanı başındaydı. Esas menba orası. Bizim de menbaımız Allah'a şükür Peygamber Efendimiz'dir. Ona tabiiz. Onun gösterdiği yola. Onun dışında olanlar iyilik yapayım değil de kötü niyet var muhakkak onlarda. Çünkü hakkı kabul etmeyenler kendilerine, kendi kafalarına göre bir yol yapmaya uğraşıyorlar. Onu da insanlara ibadet, ibadet diye gösteriyorlar. Halbuki hiç alakası olmayan şeydir. Allah e, insanlara hidayet versin. İnsanlara doğru yolu göstersin inşallah. Hakkı göstersin, hakkı kabul etsinler inşallah. Amin Allah tevfik. El Fatiha. Okunan hatim, Kur'an hatimler var, sureler var, ayetler var, tesbihatlar var, salavatlar var, okunan dualar var. Hepsi Allah kabul etsin. Evvela Peygamber Efendimiz'in ruh ailesine, âli ashabının ruhlarına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihlerimizin ruhları için hediye ettik, vasıl eyle. Vasıl Şeyhimiz Şeyh Nazım Hazretleri, Halasını Hacı Sultan, cümlemizin geçmişler ruhları için, Hayırların gelmesi, şerlerin defolması için, bu dünyanın hallerinden, fitnelerinden muhafaza olmak için, doğru yoldan ayrılmamak için, doğru yolda olmayanlar da onun doğru yola girsinler. Bolluk, bereket, emn, amanda yaşasınlar inşallah. Bi hürmetil Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. رضينا بالله ربنا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا. سيدنا الشيخ عبد الله فاز حسان شيخ محمد ناظم حقاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل. الله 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 حق. الله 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 حق. الله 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 حق. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. الفاتحة.